Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kalanşolarla sizlere geldim. Kalanşoları hepiniz biliyorsunuzdur. Marketlerde, köşebaşı çiçekçilerde, pazarda bile rahatlıkla bulabildiğimiz, hemen hemen 4 mevsim satılan harika türlerdir ve böyle bol çiçekleriyle gerçekten gözümüzü, gönlümüzü şenlendiren bitkilerdir. Ve kalançolarla ilgili arkadaşlar o kadar çok soru alıyoruz ki. Bakın bunlar yeni alınmış kalançolar. Yeni alınan kalançolar bu şekilde bol çiçek açıyor, tıpkı bir buket formunda. Fakat benim kalançolarım çiçeklenmiyor. Benim kalançolarım sürekli boy uzatıyor. Yaprakları küçülüyor diye sizlerden o kadar çok sorular alıyorum ki ben de böyle bir kalanço videosu çekmek istedim. Arkadaşlar aslında kalançolar bakımları en kolay bitkilerdendir. Kalançoların bizden istediği tek şey onları bol ışık alabilecekleri bir yere koymamız. Düzenli olarak sulamalarını yapmamız. Fazla suyu sevmezler çünkü kalançolar da bir sukulent ailesi üyesidir. Zaten yapraklarına şöyle dokunduğunuzda siz de bunu fark edeceksiniz. Kalançoların büyük yapraklısı ve küçük yapraklısı olarak farklı çeşitleri vardır. Madagaskar'a özgü bitkilerdir ama tabii Türkiye'de ve birçok ülkede artık çok yaygın olarak yetiştirilen bitkilerdir. Özellikle çok farklı çiçek renkleri. Bakın ben bunun rengine bayıldım örneğin. Yine şu turuncu tam kameraya yansıtamıyorum ama o kadar tatlı ve güzel bir turuncu ki arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar bunların bakımlarına. Dediğim gibi sukulent grubundan olduğu için topraklarının mutlaka kurumasını beklemeniz lazım. Kuruduktan sonra da saksı altından su çıkana kadar bol bol sulamanız lazım. Her sulama yaptığınızda saksıdaki bütün toprağın tamamen ıslanması lazım. Bu çiçekleri geçmeye başladığında geçen çiçekleri dibinden almanız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz bitkimiz çiçek açmak için ultra bir güç harcıyor. Sizler geçen çiçeklerini alırsanız bitkiniz tekrar yeniden tomurcuk yapabilmek için, yeniden çiçek açabilmek için kendi gücünü toplayacaktır ve size çiçekler açacaktır. Eğer ki kalançonuzu iyi bakarsanız ilkbahar başlarında çiçeklenmeye başlar ve 6 ay gibi uzun bir zaman çiçekli kalır. Fakat kalançonun tam olarak isteklerini sağlayamazsanız ilkbaharın başlarında çiçeklenir, çiçekleri geçer. Yaz aylarında, sıcak aylarda belli bir zaman kendini dinlenmeye çeker. Yaz aylarında o dinlenme dönemindeyken bırakın bitkiniz dinlensin arkadaşlar. Çünkü çiçek gerçekten bitkiyi çok yorar. Tüm enerjisini çiçeğe verecektir ve belirli bir süre dinlenmeye çekildiğinde siz onu rahat bırakın. Sonbaharda dinlenip kendi gücünü hissettiğinde tekrar size tomurcuklar yapacaktır ve yine güzel çiçekler açacaktır. Bakar mısınız çiçeklerinin güzelliğine?
Peki toprağı nasıl olmalı arkadaşlar? Tabii ki her zaman kullandığımız bir sukulent toprağına ekerek kalançomuzun güzel güzel yetiştiğini fark edeceksiniz. Ve arkadaşlar önemli olan kalançolarımız sonbaharda ve yazın çok sıcak aylarda dinlenmeye çekiliyor. O aylarda kalançonuza gübre vermeyin. Peki ne zaman gübre vermeliyiz? İlkbaharın başlarında üstünde tomurcuklar görünmeye başladığında ya da sonbaharda kalançonuzun üzerinde tomurcuklar görmeye başladığınızda kalançonuza gübre verebilirsiniz. Çünkü zaten dediğim gibi o zaman çiçek açabilmek için kalançonuz ekstra bir güç harcıyor. Siz de gübre vererek kalançonuza destek olursunuz. Kalanço da bütün gübreden aldığı vitaminle bütün gücünü çiçeklere verir ve böyle gördüğünüz gibi buket formunda güzel çiçekler açar. Bazı arkadaşlarımız aldığı bitkinin 7-24 çiçek açmasını bekliyor. Tabii ki o şekilde sürekli 12 ay çiçeklenen bitkilerimiz de var. Fakat kalançolar değil arkadaşlar. İlkbaharda ve sonbaharda çok uzun süre çiçekli kalan bitkilerdir. Fakat ara dönemlerde mutlaka ve mutlaka bitkinin dinlenmesine izin vermemiz gerekiyor. Özellikle kış aylarında arkadaşlar 10 saat ışıkta durmalı. Fakat bir 14-15 saat gibi karanlıkta olmalı. Çünkü biliyorsunuz kışın günler kısadır, geceler uzundur. O karanlık zamanlarda bitkiler gücünü topluyor. Biliyorsunuz bazı bitkiler mevsimsel çiçekliyken seralardan aldığımızda, örneğin baharda çiçek açan bitkiler seralardan alındığında kış ayında bile çiçekli olur. Ama seralarda onların çiçeklenmesi için özel ışıklar kullanılıyor, özel gübreler kullanılıyor. Aynı imkanları biz evimizde tabii ki sağlayabiliriz ama bir profesyonel gibi onu sağlayamayabiliriz. Önemli olan her çiçeğin zamanı geldiğinde çiçeklenmesi. Kalançoların özellikle bakımlarının belirli bir süre baktıktan sonra aslında çok kolay olduğunu sizler de göreceksiniz. Sadece sulamasına, bol ışık almasına dikkat edin. Bir de arkadaşlar dinlenme döneminde özellikle böyle çok direkt güneş görmemeli pardon. Direkt güneş görmemeli, daha böyle bol ışık alan ama daha gölge bir alanda olmalı. Bunlara uyarsanız kalançolarınızın bu şekilde çiçeklendiğini göreceksiniz. Şöyle bakın göstereyim sizlere. Özellikle arkadaşlar bitkinizin üzerinde yaralanmış yapraklar varsa onları da mutlaka temizlemelisiniz. Ve kalançolar biliyorsunuz unlu bitlerle çok haşır neşir olan bitkilerdir. Unlu bit bu bitkiyi çok sever. Özellikle satın alırken arkadaşlar mutlaka kök kontrolü yapın. Şöyle bakın.
Zaten biliyorsunuz birçok bitki şu şekilde kalıp halinde saksından çıkar. Eğer ki unlu bit varsa şu dış toprakta mutlaka beyaz beyaz unlu bitleri göreceksinizdir. Tabii ki perlit karışımı olabilir toprakta. Ona dikkat edin, perlit ya da unlu bit olup olmadığına. Bakın saksının içi de temiz. Bunda unlu bit yok. Şu şekilde baktınız. Sonra şu yaprak aralarını kontrol edin arkadaşlar. Unlu bit varsa bakın şu yaprak aralarında olur. Bu bitkimizde herhangi bir şey yok. Unlu bit varsa kesinlikle ben zirai ilaçtan yanayım arkadaşlar. Çünkü unlu biti evsel ilaçlarla sadece öteleyebilirsiniz. Siz unlu biti ötelerken de unlu bit tamamen bitkinin köklerini sarar. Zaten unlu bit biliyorsunuz bitkilerin köklerinde, saçaklarında yerleşir. Oraya yumurtalar bırakır ve hava ısınmaya başladığında unlu bitler çiçeğimizi sarar ve unlu bitler bitkilerin öz suyunu emerek beslenir. O yüzden bitkilerinizi sürekli gözetim altında tutun. Eğer ki unlu bit varsa arkadaşlar manuel temizlik yaparak unlu bitlerinizi iyice temizleyin. Manuel temizlik neydi arkadaşlar? Bir yanınıza alkol, kolonya alın. Bir kulak çöpü ya da bir kürdanla unlu bitleri tek tek temizliyoruz. Köklerindeki topraktan köklerini arındırıyoruz. Daha sonra köklerini de ilaçlıyoruz. Bitkimizi de ilaçlıyoruz. Bir de arkadaşlar küçük bir konuya değinmedim. Bitkinizi çiçekçinizden satın alıp geldiğinizde evinize direkt kendi bitkilerinizin içine koymayın. Bir hafta 10 gün farklı bir mekanda karantina altına alın. Bakın, gözlemleyin, herhangi bir hastalık yoksa kendi bitkilerinizin yanına alabilirsiniz. Çünkü seralardan gelen ya da çiçekçilerden, marketlerden gelen birçok türde maalesef hastalık olabiliyor. Hangi tür olursa olsun evinize yeni gelen bitkileri bir hafta 10 gün karantinada tutun. Daha sonra kendi bitkilerinizin yanına alabilirsiniz. Emin olursunuz en azından hastalık taşımadığından, ya da benim gibi yapabilirsiniz. Ben bahçeme ya da serama getirdiğim bütün bitkileri seraya sokmadan önce bir ilaçlıyorum. Daha sonra sokuyorum. O şekilde en azından kafam rahat oluyor. Sizler de böyle bir periyot evlerde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir de sulama konusuna gelelim. İki sulama arasında arkadaşlar şöyle bakın. Şöyle baktığımızda toprak kuru gibi görünüyor üstten. Ama bunun kuru olup olmadığını anlamak için dostlar şu şekilde parmağımızı sokuyoruz toprağın içine. Şöyle. Bakın toprak elime yapışıyor. Ve zaten parmağınızı soktuğunuzda toprağın hala nemli olduğunu hissediyorsunuz. Toprak nemli ise sulamasını yapmıyoruz. Ama toprak kurumaya başladıysa, parmağımız eğer ki neme ya da ıslaklığa ulaşmıyorsa o zaman sulama yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Biliyorsunuz bütün bitkilerimiz fotosentezle yaşıyor. Eğer ki bakın yaprakların üzerinde tozlar varsa bir fırça yardımıyla şu şekilde tozlarından arındırabilirsiniz ya da bir nemli bezle silerek üstündeki tozlardan kurtarırsınız ve bitkinizin fotosentezine destek olabilirsiniz. Benim bugünlük size kalançolarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Instagram hesabımdan da arkadaşlar fotoğraflı sorularınızı gönderebilirsiniz. Fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.